Herkese yepyeni bir seriden merhabalar.
H U D activated.
Bugün sizlerle beraber Dying Light'a başlayacağız.
Commence briefing. Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak.
Dying Light Harran'da geçiyor bildiğiniz gibi. Hani böyle biz e, böyle oyunlarda hemen aklımıza hani Türkiye'den bir yer geldiği zaman wow Harran'da geçiyormuş falan ama alakası yok.
His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him.
Öncelikle onu söyleyeyim. Daha sonra e, birçok Türkçe isme rastlayacaksınız.
Suleiman blamed the G R E for Hassan's death.
Aslında Türkçe böyle Türkçe ile Arapça karışımı isimler diyeyim.
He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the G R E, with instructions to publicize it if anything happened to him.
E, böyle güzel bir oyun olacağını ümit ediyorum işin açıkçası.
Data on the subject, the stolen file.
Çünkü Dying Light bir buçuk senedir falan o beklenilen bir oyun ve özellikle çok fazla ertelendiği için de büyük umutlarım var, ne yalan söyleyeyim.
It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus. If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic.
O yüzden şimdi öncelikle şöyle minik bir hikayeyi an- anlamaya çalışalım bakalım.
Also, the file contains full description of the virion structure. Any attempt to use it would result in countless lives lost. It must be recovered. Further information, current status.
Sanırım bir tür ajanız.
Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time.
Bir virüs var, öncelikle ondan bahsedelim.
To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file. Your G R E-issued radio can overcome that jamming. It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city.
Evet, büyük düşman Süleyman herhalde.
You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions.
Tam da başını an- <laughs> okuyamadım. Evet. Bakalım, bilmiyorum ne olacak. Virüs e, zaten burada yayılmış durumda. Antizin adı verilen de bir tane e, kısa süreli olsa da virüsü düzeltebilen bir e, anti antizin ismi verilen, işte adı üstü anti bir ilaç var.
I told you that wasn't a normal drop chute.
Oh.
Break his legs, then take him to Rais.
Back up! All of you!
Bir sa- sakin olalım.
Stop! Loud noises draw them.
Yüksek sesle onları çağırıyor da siz. Aa. Hemen barbarlık. Hemen indik daha. Bismillah. Al, oldu mu şimdi?
Fall back! Fall back!
Fall back. Oldu mu şimdi? Al. beş bin tane zombi. Bir tane ölü adam. Neyse, belki adamları kendine falan çeker. Ben hemen bir gaza geldim ama benimle alakası yok galiba. Yokmuş, tamam. Oh!
Come on! We have to move!
Come on. Mofo.
Evet, beni sokaklardan alın mümkünse. Sokaklar pek tekin durmuyor. Özellikle e, trailerlarını falan izlediyseniz Dying Light'ın sürekli böyle Mirror's Edge gibi falan böyle kaçma olaylarına girdiğimiz bir oyun. Sürekli kaçacağız anladığım kadarıyla. Ben de kaçmayı hiç sevmem aslında. Böyle Deadlight biliyorsunuz Techland yapımcıları, Deadlight'ın yapımcıları. Deadlight değil ya, Dead Island. O Amir gitti orada. Ne oluyor? Bismillah. Dakika bir gol bir. Neyse ben kurtuldum. Mühim olan buydu bence.
Tower, this is Jade.
<laughs>
Get sick bay ready. Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm.
E ben ısırıldım ama.
No, Amir is gone. But I'm bringing in someone who might still survive.
Ay benim yüzümden öldü adam.
We'll see.
Bizden biri mi dedi bilmiyorum. Biz, göreceğiz dedi. Bir dakika. Adam benim için hayatını şey, şey etti. Ne alaka ki? Allah Allah. Güzel böyle e, çökmüş oyunlarda böyle hani hayatını şeye adamış insanları görmek ilginç. İyiliğe adamış insanları görmek ilginç. Yani kim bilir o adamı ne zamandır tanıyordu. Ve beni kurtarmak için o adam kendini feda etti.
You pinch him. You're scared.
O çocuklar var.
Not scared. Then pinch him. He blinked. What? He blinked again. What if he's a zombie?
Ben olsam rar diye kalkardım oradan. Bitch.
Oh, oh.
<laughs> Allah'ım hala küçük çocuklar olunca bu, bu hikayeler daha bir hüzünlü olmuyor mu?
Shit, my head.
Oh shit. Şöyle bir bakalım. Oo. Şehrimiz bayağı kaos, kaos durumda şu anda. Bildiğin. Bildiğin kaos halinde. Bir bakalım ne, neler yapabiliriz. Perdeler. Türk işi mi? Danteller var. <laughs> Danteller var. Böyle insan ister istemez şey arıyor. Böyle bir e, Türklük arıyor <laughs> oyunda. Halbuki diyorum ya sadece belki de ismi olayı. Bakayım radyoda bir şey var mı? Oh! Danteller var arkadaşlar. Tamam ya burası. Burası bize yakın. Zombi değilim çocuğum.
You sleep for three days like a dead man, then scare children? Off to a great start, thirty-one.
Where am I?
In paradise, can't you see?
Gerçekten ismim otuz bir mi? Kodluyor muyuz birbirimizi?
Okay, enough joking around. Head to room one ninety. The boss will brief you.
What do you mean thirty-one?
Ask the boss.
Patron mu?
Patronumuz mu var? Bu Q'yu bu arada e, biraz oynadığımda gördüm. Bu Q genelde hani Tomb Raider'da falan da vardı. Böyle Last of Us'ta da vardı. Böyle e, Survival Instincts denilen işte neyle etkileşime geçebilirsiniz onu gösteriyor size.
thirty-one. That's your number.
Anladım. Teşekkür ederim. otuz bir otuz bir deyip durmayın be.
Excuse me?
Your number. You're the thirty-first infected. I'm the eighteenth. Everything is counted here.
Hmm.
One fewer doses of antizin.
Burada her şeyi sayıyorlarmış.
One more new infected. One more runner gone.
Ah, bu, bu ortamlardaki bu pozitifliğe de hayran. Bütün yaşam enerjimi çekiyorsunuz lan. Koşamıyor muyum? Ay bir dakika. Hah. Ay ne oldu? Hah.
thirty-one infected and only seven runners left.
Amir died because of this guy?
Hey!
Quiet.
Hey!
Oh, fuck quiet. Now he's gonna get Amir's antizin.
Bana bak. Seçimi ben yapmadım. Seçimi ben yapmadım. Bitch.
Hey, where's room one ninety?
Upstairs.
Aa, sağ ol. Koşamıyorum herhalde, bir, bir yerlerime bir şey olmuş. Hello! Zafer.
I'm looking for the boss. Is he in there?
Oh, you're thirty-one. Go on in.
Gireyim Zafer'cim, dur. Kendimi evde gibi hissettim ha. Vallahi Zafer Mafer. Oh. Adamın adı da şey herhalde. Ahmet falan. Ahmet. Patronsun diyorlar ha Ahmet.
Hey, I'm looking for the... Are you the boss?
What, am I too young? You got the problem with my age?
No, I...
Böyle hani boss falan deyince insan bir
You wanted to talk to me?
That's better. You remember anything?
snake.
Know what you are?
Yeah, I can, I can see this is some kind of shelter.
We call it the Tower.
Böyle yaşlı bir amca, sakallı, kır, kır saçlı falan bir amca bekliyor.
Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since.
Hey, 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 hey.
Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people.
Öyle, öyle hareketler yapma rica edeceğim.
Yeah, I, I wanted to thank that girl.
Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone. Your antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio.
Oh, great. So can I get that back, please?
Actually, I think I need it more than you do.
Believe me, pal, that's not the case.
Oh shit.
Fine. Take it.
Oo, çocuğu tribe. Daha girer girmez.
You know why runners put their lives in danger? For guys like you. So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us?
Senin gibi adamlar yüzünden yaşamımızı tehlikeye atıyoruz.
I don't have time to deal with your bullshit.
Ondan sonra da bizimle eşyalarını <laughs> eşyalarını bizimle bile paylaşmıyorsun.
I've lost contact with one of our guys thanks to the fucked up radios we're stuck with.
Ne yapayım? Walkie talkie mi kurtaracak seni?
Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore, so go be useful somewhere else.
Walkie talkie değil gel. Radyoymuş.
We don't tolerate lazy assholes here in the tower.
Aa.
Hey, be fair. I'm not I'm not lazy. I'm just hey, boss.
Tembel olduğumu nereden anladın be radyomdan?
Save it. That last guy I mentioned, he's only on the thirteenth floor, but he might as well be trapped in a mine cave-in. Come back later.
on üç. Abi nasıl cenabet bir rakam silsilesi bu ya?
And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Rahim. Brecken's in charge here.
Rahim. Diyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten.
I'm not lazy, you little shit.
Yeah, you little shit. God. Jade the Scorpion Aldemir. Bu bizim, bu bizi kurtaran kız değil mi ya? Oo, Harran Kings Hall.
Things are getting worse and worse.
Meet Kickbox şampiyonuymuş lan. Üç kez hem de kickbox şampiyonu olmuş.
You know this one.
Demek ki melee takılıyor.
What did the zombie say to his date?
Hey! Bu ne be?
God, dude, enough with this stupid.
Adamlar yola gardırop koymuş ya. Zafer, şunlara bir şey desene yavrum, açsınlar yolu. Bir zahmet. Hadi be Zafer be, yaparsın be. Ama burası açılıyor o zaman. Açılmıyormuş. Zaten gösteriyor şu turuncuyla. Hello? Konuşabiliyor muyuz? Konuşmasak da olur. Problem değil. No problems here.
Where do you think you're going?
Timur.
The thirteenth floor. I'm getting some stuff for Rahim.
Yukarı gideceğim Timur.
Thirteen? Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight round here, huh?
Niye herkes on üç deyince böyle bir kendinden geçiyor? Ne var on üçte? Hani ne var? Bir de ben niye oraya gidiyorum güven kazanmak için? Ya ölürsem? Beni, yani beni kurtarmak için aranızdan biri kendini
Jesus. How many people died here?
şey etti. Kelimeyi bulamadım. Feda etti. Ben bence müthiş bir insanım. Yani bunu düşünerek beni bu kata yollamamanız gerekiyordu bence. Hemen bebekle dramayı basın, tamam mı? Bağırsaklar. Oo!
Crane here.
Where were you? We've been waiting for your report. It's been over seventy hours.
I lost my radio for a while.
Heh.
Don't worry, the cover's intact.
yetmiş saatlik bir e, kopukluk olmuş.
No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity.
Bu raporunu veriyor henüz, işte Tower'ın e, lideriyle
Taking steps to blend in.
Acknowledged.
görüşmedim falan filan.
Time is of the essence, Crane. Remember that.
There's, there's one more thing.
Zaman bizim için çok önemli Crane.
I, I got bitten.
Lütfen bunu hatırla. Ama ısırdım.
I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected.
Isır, ısırıldım. Isı, ısı.
Then you'd better get your hands on some antizin A S A P, hadn't you?
Oh shit.
What the hell?
What the hell? Oh, hemen buldum ben sopayı. Yalnız bir şey diyeceğim. Hemen gitmesek ne bileyim ben. Oh shift. Sprint yeah. Oh. Oh. İlk zombi.
Ger- gerçekten bu muydu? Headshot bitch! Açalım kapıyı.
Jesus, you, you all right, man?
I cut my arm getting away from him. Oh, God. You had to kill him, didn't you?
O akrabandı değil mi?
God damn it!
Ah, biliyordum kardeşiymiş.
That was... That was my brother. I came down to see him and...
Easy, easy. It's all right now.
Herhalde e, durumu iyi olmayanları, hani artık kurtulamayacak olanları on üçüncü kata falan yolluyorlar.
I'll, I'll get help. Hey, Rahim, this is Crane. I'm down here on thirteen. Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
<laughs> Fucked up ne ya?
Oh shit. thirty-one? You went after Mark? Is it... is it safe down there?
Yani pek e, güvenli olduğu söylenemez.
Yeah, well, it's safe enough now.
Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs.
Lina'yı niye gönderiyorsun madem burası güvenli değil? Elinizdeki tek şey falan olmasın yani.
Hey, hold still. Lena will be here any minute.
Lina herhalde bizim
Gauze. You've got to find some gauze. Oh, and alcohol.
and alcohol
Combine them. That will stop the bleeding. Please hurry.
I try to stay calm, okay? I'll be right back.
kolunu kesmiş. Onu kes, e, kanamayı durdurmak için de bizden alkol ve gaz neydi? Gaz bezi herhalde. Onu bulmamızı istiyor da e, Lina gelecekse niye ben bununla uğraşıyorum ha? Sorarım. E, bant bulduk. Burada ne var? Açılmıyor. Aha. Metal parçaları. Wow! Bu ne yahu? Karan, karantinaya alınmış bir yer. Buraların hepsini gezecek miyiz acaba? Arkadaşlar bu seri şöyle diyeyim, uzun ol, olma potansiyeli olan bir seri. Zaten muhtemelen yirminin üstünde bölüm yapacağız buna da. Çünkü e, bu tip oyunlar biliyorsunuz bayağı zaman... Oh shit. Ay seni ben zombi zannettim var ya, ödümü kopardın. <laughs> Canımsın, canımsın ya. Dur bakayım. Buralarda bir şeyler var mı? Şu Q bayağı yararlı aslında şimdi düşünecek olursak. E kapıların hiçbiri açılmayacak mı arkadaşlar? Böyle iş mi olur? Yalnız bu arada hiç sağıma soluma bakmıyorum. Burası en tehlikeli yermiş. Ve ben hiç sağıma soluma bakmadan. Aa burada ne varmış? Alkolü buldum. Aa burada ne varmış? Hepsinin üstüne de kan izi olması bir şeyler yazıyor mu? Böyle minik minik notlar bulsak ya. Ne bileyim hani. Sevgili Lena. Üç saat geçti. Kanamam durmuyor. Ama seni çok özledim Lena. Keşke şu anda beraber olabilseydik. Ama biliyorum, biliyorum ki ben bir zombi olacağım Lena. Seni de bu tehlikenin içine atamam. Ne? Olmuyor mu sanki? Bütün oyun, bütün oyun, bu, bu tip oyunlarda
Okay, I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot.
bu adam neyi seslendiriyordu ya? Bu adamın sesi o kadar tanıdık ki. Bir şey seslendiriyordu da. Neydi acaba?
Tin can. Ne yapacağım onu bilmiyorum. Şuna basacakmışız. Ne bu? Bu mu? Burada ışığım söndü. O iyi. Ha. Ee, iyi mi? Ha. Şurada galiba blueprintler var. Punk Queen, The Constable ve Wrench Kiss isminde şeyler var. Medkit mi yapacağız? Anladım. Tamam. Nedense bunu kabul etmedi. Allah Allah. Söylediğin tuşa bastıydım ama. Neyse bir koşalım. Al bakalım. Üh, seslerin müthişliği.
Okay, who's hurt?
He's bleeding pretty bad.
Let me see him. Gauze and alcohol, huh? Pretty primitive, but it'll work.
Sanki çok müthiş bir teknoloji çağında yaşıyormuşuz gibi. Ne yapabilirdik başka?
Thanks for the help. I'll take care of him from here.
Rica ederim. Sende bir Karadenizlilik var yalnız. Öyle bir hava verdin bana.
Well done, thirty-one.
Hem zekisin hem pratiksin. Dur bakayım. Timur. Şimdi ne yapacağız? Ha, Rahim'e mi gidiyoruz oğlum?
Hey, thirty-one. Not bad for a new guy.
Sağ ol canım.
Perhaps I misjudged you.
I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
Beni tabii ki erkenden yargıladın.
Well, good. Come find me, and we'll talk about how you can do that.
Yani şey yapmadan, <laughs> Rahim konuşmadan aşağı inemiyordum. Böyle de bir şey. Neyse. Rahim böyle bir tuhaf ya. Ne bileyim ben. Pek güvenemedim şimdi. Bir de küçük ya. İnsanın güvenini sarsıyor biraz. Ne bileyim ben. Hayatta ne görmüş ki yani? Nasıl gıcık bir insanım ya. Bazen böyle gıcık gıcık oluyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu kapıları kim kapadı?
All right, taken care of. Piece of cake. What else you got for me?
Well, let me think.
Olayları çok hafife alıyorsun. Eli yürüsün.
Rahim, you are just smart enough to be dangerous, you know that? Omar told me about your plans for the nest. Explosive charges? Really?
What?
Nereye patlayıcı koyacaksınız anlamadım.
Explosives? I never said that.
You can't tell a convincing lie to save your life.
I know what I'm doing.
Yeah? You think you can't die?
Ne yaptığımı biliyorum ben.
You're not my mom.
No, I'm not.
Anam değilsin.
Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left. Especially now that Amir is
Oo, bunların üçü kardeşmiş galiba.
You're Jade, right?
Amir, e, Jade ve Rahim kardeşmiş.
I just wanted to thank you for what you did for me and tell you how sorry I am for your loss.
Amir zaten bizim yüzümüzden öldü.
I owe you and Amir my life.
Demek ki tek ailesi de bu kalmış.
Yeah, you do.
Hı.
You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing Himself.
Rahim dışarı bile çıkmıyor muhtemelen.
No explosives, Rahim.
Kendini burada patlayıcıyla öldürürse öldürür herhalde. Dışarı çıkıyor mu bu çocuk? Rahim azarlandığına göre canım.
So...
So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
First, go change your clothes. I left some new ones for you in your room. You're in one ninety-four.
Something wrong with what I'm wearing?
You need something that fits the job Brecken wants you to do.
Kıyafetimi beğenmedi ya.
Call me when you've changed.
Allah, adamlara bak. İyi. Bana sorun yok, bedava kıyafet yani. Nerede bakayım? yüz doksan dörtteymişiz. Bu workshop falan. Bunların hiçbiri daha açık değil. Ee, ne yüz doksan üç? yüz doksan dört nerede? yüz doksan iki. Nasıl yazılar bunlar ya? yüz doksan üç. yüz doksan dört. Ay burasıymış ya. Guards burada mı? Aa, harbi burada. Ben ne bileyim, guards yazınca herhalde benim odam değildir diye düşündüm. Hint. Player stash'ımızı bulduk. Güzel. Player stash'ını biliyoruz. Fresh clothes'ı bir giyelim. Okay. Kendimi göremiyorum tabii.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Not so fast, thirty-one. If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills. So get your ass up to the gym.
Jim? What are you talking about?
It's on the top floor. Just a couple flights up.
C- Adamlar gym yapmış ya. Buradan asansörle gitmiyorum tabii. Siz de haklısınız. Spor salonuna gidince asansörle gitmek pek mantıklı olmuyor değil mi?
Three days.
Good day Zafer.
Remember?
Good day. Demek ki buradan yukarı çıkacağım ben, evet.
How are zombies like computers?
What kind of stupid question is this?
Ne biçim ne aptal bir soru dedi ama ne için söyledi bilmiyorum. Hey. Onunla ne yaptığını bildiğine emin misin? Apartmanı patlatmazsan sevinirim. Bye. Rahim. Burası ne biçim spor salonu Rahim?
Rahim, I don't see you. Where are you?
Close.
Close. I'm very close. Rahim ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
Well, what are you waiting for? Get over here.
Oo, press hold and... Tamam. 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 Ha, escape. Kimim? Zaten gayet belli. Ay. Heh. Bunu herhalde e, t, ah.
You want to feel right at home. A crane on a crane.
Konuşamadım. <laughs> Adamın adı Crane. Bunun ismi İngilizce'de de Crane. O yüzden Crane üstünde Crane. <laughs> Ay İbrahim nasıl komik çocuk ya. Ben şuradan koşsam çok mu çılgın olurum? Abi bu ne? Allah'ınızı severseniz manyak mısınız?
Rahim. Bebişim. Senin beyninle ilgili konuşmamız gereken şeyler var.
Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run.
Nasıl koşulması gerektiğini öğrenmem gerekiyormuş.
What do you mean, learn how to run?
Just do what I say, all right? Now, jump down to the very bottom.
What? Manyak mısın? Ölürüm.
Are you nuts? I'd kill myself.
Yani.
Don't be a wimp.
Come on, you can't be serious.
Watch this.
Oh wow.
Ah! Ah!
Rahim!
My leg!
Aha salak.
Jesus, don't move! I'll get help!
Ha! I was just fucking with you.
Son of a bitch!
What? You can't take a joke? Come on! Get your ass down here!
Christ on a crutch.
Ulan orada şey var galiba. Christ on a crutch ne ya? Şey. E, galiba şeyler var.
Oh, holy shit! Holy shit!
Evet. Çöp torbaları falan filan var.
It's a rush, isn't it? But don't blow your load just yet. There's more. To survive outside, you got to take advantage of the terrain.
Oh shit.
Most eaters suck at climbing, so the harder the terrain is, the better for you. I've got some typical situations set up for you.
Hmm.
Let's see how you handle them.
E tabi zombilerin tırmanma yeteneği olmadığını düşünürsek buralarda bir şeyler var mı? Yok galiba. Üstlerde e, dolanmanın daha mantıklı olacağını düşünebiliriz.
Sometimes it's better to crawl through the low, narrow passages. Eaters will have a tough time following you.
Eğer böyle yerlerden geçersen diyor, şöyle küçük yerlerden seni daha zor takip ederler diyor. Edemezler muhtemelen diyor. Nasıl edecekler zaten, biz normal zombilerden bahsediyoruz, edemeyiz herhalde. Edemezler herhalde. Mantıken.
Try not to slow down once you start running. Outside, if you stop, you're probably dead.
Ne? Oo. Koşmayı bırakma yoksa dışarıda koşmayı bırakırsan muhtemelen ölürsün diyor. Oh my god.
Not bad. For a noob.
Ah no. İyi o zaman koşmayı bırakmamaya çalışacağım dediğin gibi. Oh shit, yanlış şeye bastım değil mi? Nereye geldim lan? Bir saniye araya düştüm. Aa, great. Aa, this is awesome sauce. Ha, buradaymış tam. Dışarıda koşmayı bırakma dedi de ben ka- karıştırırım yani. Ben çünkü çok panik oluyorum, göreceksiniz zaten.
All right, get up on that scaffold. And don't fall, because there sure as hell ain't no net.
Oo! Ne demek net yok? Net yok ama şey var en azından, seni pislik beni korkutmaya çalışıyor.
That's my favorite. Cat grab and muscle up. You won't survive outside for ten minutes if you can't do that.
Oh shit. Aa, şaka mısınız ya? Aşağı mı? En aşağı mı düştüm? Aa! Benim zaten biliyorsunuz ki parkur konusunda hiç iyi değilimdir.
Aa! Uh! Tamam. Ha şuradaymış ya. Ben bir gaza gelip karşıya atlamaya çalıştım. Şöyle yapıyoruz. Bir Assassin's Creed gibi, gibi Assassin's Creed'deki Assassin'mişimcesine. Şöyle bakıyorum. Daha sonra şöyle yapacakmışız. Oh! Shit. Bir kere, bir kere daha yukarı çıkabiliyor muyuz? Süper. Şöyle atlasam. Hop.
Good job.
Sağ ol canım.
Okay, time for the real test. Get back to the crane. Make use of anything and everything while you run.
Hmm. Bu ne ya? Bulmaca gibi. Şuradan, şuradan. Buraya nasıl geçeyim Pams? Oo var ya nasıl pis bir yer. Oh ha ha ha. Ha ha. Ha ha yani. Bu daha kolay değil mi mantıken? Yakalayabilir. Yeah.
Okay, that's enough. You've got some serious natural talent, man. Either that, or you've done this before. You've done this before?
No.
Hardly. The closest I ever came to this was running track in high school.
Huh. Well, then you're a fucking prodigy. Never seen anything like it.
Yalanına edeyim senin Crane. Adam ajan gibi bir şey neyse artık. Ay ben bunu daha önce yapmadım bilmiyorum. Aha. Yetenekliyim. Huh. Burada değil mi? Yine mi?
What's happening to me?
Oh! Oh.
Crane?
Shit.
Oh shit, oh shit.
Shit. Oh, shit.
Crane, talk to me. What's going on?
Something went wrong.
Ya bunun üzerinde olacak şey mi bu?
Rahim, what just happened to me?
Allah'ını seversen Crane. Rahim ne oluyor?
Oh, shit. I bet you're having your first seizure. Just get back over here.
Adam ilk nöbetini geçiriyorsun dedi. Sonra da yanıma gel diyor karşıya. İyi ben öleyim. Nö- şurada nöbet geçeyim öleyim yani. Gelip diyor ki ah dur kardeşim. İlk nöbetini geçiriyorsun. Dur gel ben seni alayım. Dengeni mengeni kaybedersen Allah korusun aşağı düşersin. Sen ne biçim bir insansın ya. Bu Rahim var ya. Allah kimseyi bunun eline düşürmesin. Bak açık ve net. Nerede bu ya? Neyse ben kıl oldum. Bir sonraki bölümde Rahim'i bulacağım. Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. O yüzden bir sonraki Dying Light bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.